Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklenen Mamak Devlet Hastanesi'nin açılmasıyla ilgili bir tanıtım videosu yapacağım. Mamak Devlet Hastanesi açıldı arkadaşlar. İçinde poliklinikler var. Bir de aşı olunabiliyor. BioNTech ve Sinovac aşısı olunabiliyor. Poliklinik girişinden giriyoruz arkadaşlar hastanemize. Sizi asansörler karşılıyor. Asansörle birinci kata çıkarsanız poliklinikleri görebiliyorsunuz ve polikliniklerin içinde kardiyoloji, kulak, burun, boğaz, üroloji, psikiyatri, nöroloji gibi bölümler var. Diş yok arkadaşlar. Merkez hekim randevu sistemi ve yüz seksen ikiden randevu al- alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buraya gelip randevu alamıyorsunuz. Önceden alıp gelmeniz lazım. Buraya gelip sıra alıyorsunuz arkadaşlar. Kalabalık yok arkadaşlar. Henüz bilinmiyor tam açıldığını Mamaklılar. Hastanemizin acili polikliniklerin sol tarafında arkadaşlar. Güzel bir otoparkı var hastanemizin. Yani güzel yapmışlar. Genel olarak hastane çok güzel. Size de yardımcı oluyor doktorlar. Mamaklı hemşehrilerimize hayırlı